Evet, selamlar, ben Pantreme, hoş geldin. Biraz yorgunum, gözümden uyku akıyor, kusura bakma. Bugün biraz dertleşelim. Ee, sana birkaç öneride bulunayım ya da içinde bulunmuş olduğun durumu bilmesem de tahminlerde bulunup yapabileceğin şeylerden bahsetmek istiyorum. Hayatında, hayatının çoğu döneminde ya da şu an e, belki de bu böyledir. Yaptığın, yaptığın şeylerin, e, verdiğin emeklerin, gösterdiğin fedakarlıkların boşa olduğunu ve her şeye rağmen e, ne olursa olsun başa döndüğünü hissettin mi? Ya da umutsuz bir vaka olduğunu bir konuda ya da genel olarak düşündüğün oldu mu? Ya da şu anda ailevi, e, okul veya iş ya da en e, kritik olanı e, gönül işlerinde mutsuzluk yaşıyor musun? Bir problem çekiyor musun? Ya da hayata karşı bakış açın artık eskisi kadar böyle umutla, huzurla dolu değil mi? Yani bir e, tükenmişlik, bir karamsarlık, bir negatifliğin içindeysen bence e, birazcık beni dinlemelisin. Ben genelde kendi hayatımda kendime çok faydası olan bir insan değilim. E, yani böyle kendimi motive etme konusunda çok başarılı değilim. Ama karşımdaki insan veya insanlara yardımcı olmayı severim. Tabii genelde hep bunun sonucu hüsrandır. Bunun çok sıkıntısını çektim. İnsanlar tarafından çok e, yanlışlara maruz kaldım. E, hiç beklemediğim şeyler gördüm. Çok sevdiğim bir söz var. Bir insandan beklemeniz gereken ilk şey en beklenmedik olandır diye. Bunu hayatınızda bir yere not edin, yani kulağınızı küpe mi ediyorsunuz artık, cebinde mi, cebine mi koyun, ne yapıyorsan yap. Ben o yüzden her ne kadar kendime faydam olmasa da, kendimi e, birçok konuda motive edemesem de e, en ufak bir şeyde bana zarar veren o şey her neyse onu hayatımdan çıkarıp yok etmeyi uygun görmüşümdür. Çünkü bir yerlerde bir şekilde e, toparlıyorsun. İçinde bulunduğun, içinde bulunmuş olduğun dert, sıkıntı, üzüntü, karamsarlık, negatiflik uzun vadede devam etmiyor. Bir şekilde adapte oluyorsun ve e, vazgeçme süreci başlıyor. Vazgeçme evresi başlıyor ya da kabullenme evresi başlıyor. Ya da adına siz ne derseniz. Onun için bazı konular haricinde e, yani sizin için ciddi olan, hayatınıza yön verecek kadar önemli olan konular haricinde enerjinizi, e, ne bileyim, mutluluklarınızı, e, yani biriktirdiğiniz güzel anları düşünmeye çalışın. Ya da bunlarla kendinizi e, motive etmeye çalışın. Çünkü sizin sizden başka hiç kimse şeye e, ihtiyacınız yok ve e, ilacınız da yok maalesef. Biraz uykuluyum. E, bayağı uykum var, saçmalıyor olabilirim, kusura bakmayın ama. Zaten yorgunluğum herhalde belli oluyor, nefes alıp vermem falan. <laughs> Artık ciğerler e, bugün e, mesai bitirdi ve ben hala zorluyorum. Ben mesela e, geçenlerde size bir hikayemi anlatmıştım, yani kendimle ilgili bir e, durumdan bahsetmiştim, yüzümle ilgili yaşadığım rahatsızlıkla ilgili, ama o benim için hayatıma dönüm noktası oldu. Artık bir şeyin çözülemeyeceğini gördüğümde, yani ben elimden geleni yapsam da e, baktım yani yapabilecek herhangi bir şeyim yok. Ben buna üzülmek yerine, buna kafayı takmak yerine enerjimi daha böyle kafamı dağıtan, beni daha eğlendiren, beni motive eden ya da modumu yükselten şeylere ayırmaya e, çalıştım. Pardon. Dip ses gelmemesi için e, vantilatörü açmadım da biraz terledim. Yani siz ne yaparsanız yapın, e, bazı e, engeller aşamıyorsunuz. Bazı problemler hayatınızda böyle sülük gibi yapışıyor. Her insan benim için potansiyel bir düşmandır. Açıkçası bu da benim e, öngördüğüm bir durum. Şöyle bir baktığımda ülkenin haline ya da dünyanın haline, e, içler acısı, insanlık kalmamış. Herkes birbirini kırma, herkes birbiriyle kavga etme, herkes birbirinin canına kastetmiş bir e, duruma gelmiş. Kimsenin kimseye saygısı, sabrı e, kalmamış artık. E, yani birisine A deseniz e, yani direkt canınıza kastedecek kadar ya da sizi böyle size böyle bir, bir agresiflik besleyecek boyuta geçiyorlar. O yüzden benim aslında bu durumlardan ötürü, yani en azından içinde bulunmuş olduğumuz bu dönemde çok bir umudum yok. İnsanlık zaten e, ayaklar altında. Benim üzüldüğüm e, tek şey hayvanlar ve bitkiler yani açıkçası. Biz bir yaratığız. Bu dünyayı mahveden biziz. Yine insanı üzen, e, insanın yine e, kendine zarar veren en büyük e, canlı yine insanın da kendisi. Zaten bunu çalışmış olduğun iş yerlerinde görmüşsündür. Ya da e, fiyatların pahalılığından, e, dünyanın gittiği durumdan, herkesin kendini düşünmesinden, seni göz ardı etmelerinden. Bunu anlaman çok da zor değil. Onun haricinde bir işte çalışırsın. Zaten patronun her şeyi anlatır. E, genelde patronların çoğunluğu e, elemanlarını ya da işinin kalitesini çok düşünmez. Düşündüğü tek şey yükselmek, para kazanmak, zengin olmak, e, kıçını rahat bir şekilde e, bir koltuğa koyup Bu kısacık ömrünü, ki hepimizin ömrü kısacık tabii ki, hayatını rahat bir şekilde idame ettirmek. Ya kimisi gösteriş yapar, kimisi parasıyla e, övünür. Çok azdır bence namusuyla, haysiyeti, şerefiyle, işine ve işçilerine hakkıyla, e, daha doğrusu hakkını veren insan çok azdır. Okulda da keza öyle. Öğretmenlerin birçoğu cahil. Yani ben etrafımdan duyduklarımı söylüyorum aslında. Tamam, e, branşı olan konuda çok iyi ama insanlık konusunda e, çok e, büyük derslere ihtiyaç olan aslında bir öğretmen e, türevi de var. Arkadaşlıklar, dostluklar, yalan arkadaşlar. E, bunu kesinlikle unutmayın. Arkadaşlıklar, dostluklar tamamıyla yalan. En ufak bir problemde, en ufak bir sıkıntıda e, zaten e, birçok şeyin tehlikeye girdiğini size kazık atan, en ufak bir şekilde güveninizi sarsan insanlar olmuştur. O yüzden bu konuya hiç girmiyorum. Ama tabii ki güzel ve kadim gördüğünüz insanlar vardır arkadaş olarak, dost olarak. Gerçi kadim arkadaş olmaz, kadim dost olur. Onun için e, kendinizle ilgili özelliğinizi, sırrınızı, e, hayatınızın en özel insanı dahi olsa kimseyle paylaşmayın, kimseyle e, bu konuları konuşmayın, kimseye sırtınızı dönmeyin. Bu hayatta yapabileceğiniz en büyük hata aslında bir insana güvenip e, onu iyi bir şekilde sindirip, iyi olduğunu sindirip ona sırtınızı dönmektir. Sizin ona sırtınızı döndüğünü gördüğünde e, sizi ilk bıçaklayan o oluyor. Ben e, hani şöyle söyleyeyim, böyle içinizi karartmak için konuşmuyorum bunların, maalesef hayatın gerçekleri. Bir de bir gönül işleri var tabii ki. Gecenin üçünde dördünde bir adamın bir kadına ya da bir kadının bir adama mesaj çekebildiği bir dönemdeyiz. O yüzden e, sevgi konusunda çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Mevcut ilişkinize belki zarar verebilirim diye. Ama bunu söylemem yeterli. Ben mesela arkadaş, dost anlamında aslında çok yaralıyım birazcık. E, gönül işlerine çok girmeyeceğim dediğim gibi diyebileceğim tek şey e, sadakat konusunda artık yok olduk. Sadakat konusunda yokuz arkadaşlar. Sadakatli insan bulmak çok zor. Haberleri görüyorsunuz zaten yani. Bir adam eşiyle ayrılıyor. Üç çocuk var, ikisi biyolojik olarak e, o adama ait değilmiş. Yani daha ne diyebilirim ki? Bu ve bunun gibi çok şey var yani. Bu sadece tek bir e, olay değil. Benim aslında üstüne düşmek istediğim konu arkadaşlık ve dostluk. İyi davrandığınız, başınızın üstünde e, koyduğunuz insanlar. Bunu her fırsatta zaten dile getiririm. İnsanlar e, sanalda özellikle çok güzel rol yapıyorlar. Çok güzel kendilerini acındırıyorlar. Çok güzel maske takıyorlar. Kimseye kanmayın. Bana bile kanmayın gerekirse. Beni birebir de e, konuşmadığınız sürece, benimle telefonda ya da ne bileyim herhangi bir platformda benimle özel konuşmadığınız sürece, size hitap etmediğim sürece bana da güvenmeyin. Ya benim gerçi bununla ilgili problemim yok zaten, ben e, yayınlar da yapıyorum, oyun yayınları vesaire. Ben hani geçmiş olan bir insanım sanalda. Ama siz sanalda özellikle insanların bir maske takma Durumunun çok yüksek olduğunu, kendini, e, kendini size göstermek için, kendini size iyi göstermek için, sizin gözünüze girebilmek için neler neler yaptığını, yapabileceğini asla unutmayın. Ben bir erkek olarak şunu söyleyeyim size. Genelde sanalda bir adam köprüyü geçene kadar ayıya dayı der. Karşı cins için ona iyi davranır, güzel konuşur, tatlı konuşur. Sonra ben yapmadım, ben etmedim. Ve ondan sonra piyasada namussuzum diye gezerler. Namussuzun kitabını yazan insanlar namus edebiyatı yapar olmuş. Bunu hep söylüyorum biliyorsunuz. Evet. Bu konuların üzerine ben tekrar tekrar geçiyorum ki e, aklınızda kalsın, e, hayatınızda bir yer etsin diye. Sizin tamamıyla bakın bir içinden çıkamadığınız, e, karamsar olduğunuz bir dönemdeyseniz ya da böyle bir döneme girecekseniz ya da şu an bir umutsuz vaka olarak görüyorsanız, aldığınız nefes, yediğiniz yemek, içtiğiniz su tat vermiyordur. Bıkmışsınızdır. Yani ayağınızı kaldıracak, kafanızı kaşıyacak e, isteğiniz daha yoktur. Ya da ne bileyim şunu alayım çöpe atayım. Ona bile enerjiniz yoktur. Böyle durumlarda kesinlikle bakın spor yapın. Bu durumlarda çıkın, yürüyün en azından. Bakın vallahi billahi yürüyün yani. Takın kulaklığınıza. E, kulaklığınızı kulağınıza yürüyün. Yani sabit durmayın. Ne bileyim e, koşun ya da evin içinde spor yapın. Ne bileyim bir mekik çekin, şınav çekin. Ha, egzersiz yapın. Hareketli müzik açın. E, böyle e, doğa sesleri. Zaten A S M R'cı olduğunuz için e, ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O tarz şeyler kullanın. Benim size önerebileceğim tek şey bu konuda yegane. Böyle durumlarda kendi ortamınızı neşelendirmeye bakın. O ortamın havasını değiştirin. Yani bunu yine siz yapabilirsiniz. Kimseden bir şey beklemeyin yani. Kimse size yapay bir ortam hazırlamaz. Kimse sizin e, yüzünüz gülsün diye e, maske takıp yani size yapay davranamaz. Kendinize gelebilecek yani en iyi ilaç sizsiniz yani. Bu kadar basit. Bunun başka bir açıklaması yok. Şimdi bunlardan ziyade ben her konuya değinmeye çalışıyorum ama belki kendini beğenmiyorsundur. Belki çirkin görüyorsundur kendini, kilolusundur, çok zayıfsındır, kısa boylusundur. Yani kendine takacak bir kulp arıyorsundur. Ee, bu biraz hastalık aslında. Yani kendinle barışık olmayı, kendine gülmeyi, kendinle e, konuşabilmeyi öğrenmen gerekiyor. Bir kere temelde senin kendini mutlu etmen gerekiyor. Arkadaşlar kimseden bir şey bekleyerek bir yere gelemezsiniz. Bu her anlamda böyledir. Kendinize vereceğiniz değerde bile disiplin olmanız gerekiyor.
İstikrarlı olmanız gerekiyor. Yani dediğim gibi yaşam tarzınızı değiştirmeniz gerekiyor birçok konuda. Ortamın havasını değiştirmek, e, kendinizle konuşmak, e, kendinize, yani aynanın karşısında kendinize konuşun. Bunu daha önce söylemiştim. Gidin yani kendinize sorular sorun, kendinize kızın, kendinize gülün vesaire vesaire diyebilirim. Aklıma daha çok şey var da ee, ben bunları bir yere not alsam daha iyi olacak konu başlığı olarak. Bir sonraki e, fısıltılı sohbette onu yaparım galiba, öyle düşünüyorum. Bu arada e, mikrofonumun e, kalitesi beni biraz rahatsız etmeye başladı. E, daha üst düzey bir mikrofon almayı düşünüyorum yakın zamanda inşallah. E, sizlere daha iyi içerik çıkarabilmek için, çünkü birçok konuda beni kesmemeye başladı artık. Tabii gönlümüze yatan bazı aslanlar var ama nasip diyelim. Neyse, konudan çok sapmadan e, birkaç şey daha ekleyeyim, daha sonra zaten e, sizi de e, rahat bırakayım. Siz de artık uyuyor musunuz? Kafanızı mı dinliyorsunuz? Kitap mı okuyorsunuz? Yemek mi yiyorsunuz? Telefonda, Instagram'da Reels bataklığına mı düşüyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın artık. Ben mesela bu zamana kadar, buralara kadar, bu kadar birçok konuda bilgi edinebildiysem, insanlara iyi ki gelebildiysem, tabii ki bunu tek başıma yapmadım yani. Benim hayatımın en büyük destekçisi annemdir. Ee, babam çok şey katamadı bize ama annemdir yani. Ee, benim arkamda duran dağ gibi bir insandır. Tabii ki aile e, bağlarınız da çok önemli. E, hani böyle kendinize iyi gelin tabii ki ama bir de hani bu temelde kendinizle barışık yaşamaktan e, sonra ikinci evrede ailenizle olan geçiminiz söz konusu. Bir kere annen veya baban sürekli sana kızıyorsa, sürekli seni e, görmezden geliyorsa, yok sayıyorsa, böyle seni başarısız, seni bir ucube gibi görebilir. Öyle insanlar var. Onlarla asla özelinizi paylaşmayın. O tarz insanlarla. Yani ailenizden soğuyun demiyorum ama yani annen veya baban ya da abin ya da kardeşin ya da ablan neyse seni hor görüyorsa, seni küçümseyerek konuşuyorsa onunla neyini paylaşasın ki? Mutluluğu bile paylaşmam ben ya. Ben ciddi söylüyorum bak. Yani ben kendi kardeşimle bile çoğu zaman kopuğum. Yalan yok. Ben onu sevmediğimden mi? Hayır. Ee, bir sorunum var mı? Hayır. Ama en azından ne birbirimize zarar veriyoruz ne de birbirimize iyi geliyoruz. Böyle bir dengemiz var. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Umarım anlamışsınızdır. Yoksa ailemi tabii ki çok seviyorum. Babam zaten e, rahmetli oldu. Allah mekanını cennet etsin. Size her zaman bir umudu vardır. Ee, evrene pozitif mesaj gönderin. İşte ne bileyim, negatif enerjinizi bana verin.
Bunu ben yiyeyim falan demeyeceğim tabii ki. Negatif enerji yiyen biliyorsunuz. Neyse, hakaret etmeyeceğim. Ama demek istediğim az çok anlamışsınızdır. Bu tarz insanlar türedi bir de. Neyse. Ben böyle ara sıra sallarım arkadaşlar. Siz bakmayın bana. Sonuç itibariyle e, umarım her şey gönlünüzce olur. E, her zaman sizin için bir çıkış yolu olacaktır. Bu ya zaman bunu getirecektir ya da bunun yolunu, çıkış yolunu siz bulacaksınız arkadaşlar. Yani başka bir ihtimal, başka bir yol yok. Sizlere zaman her şeyin ilacı demeyeceğim. E, çünkü aynı zamanda zaman her şeyi de katledebiliyor. Böyle bir yeteneği var. Yani zaman her şeyin ilacı olduğu kadar her şeyin de katili olabiliyor. Bunu da unutmayın. Arkadaşlar, e, kendinize bir motivasyon türü bulursanız ya da hayatınızın belli noktalarında kendinizi sorgulayacağınız bir evreden geçerseniz her zaman ona karşılık bir şey düşünmeyi ihmal etmeyin. Az önce verdiğim örnek gibi. Her zaman bir umut vardır ama e, bazen o umudu bulamazsın. O umut seni bulmaz. Hani bu şekilde. Zaman her şeyin ilacıdır ama zaman her şeyin katilidir aynı zamanda gibi. Yani kendinizi motive bile etseniz mesela, evet ben şu an kendimi iyi hissediyorum. Kendimle mutluyum. E, kendime yetiyorum. Ama yarın bir gün bir insan benim bu motivasyonum, benim bu modumu düşürürse ben ne yapacağım diye kendinize sorular sorup bir felaket senaryosu hazırlayabilirsiniz. İnsanlarla olan ilişkilerinizde her zaman bir açık kapınız olsun. Kendinize bir şeyleri hazırlayın. Mesela Ahmet. Örnek veriyorum bu arada, Ahmet'e üstüne alınmasın. Sizin hayatınızda ön planda olan bir insandır. Değer verdiğiniz bir insandır. Bir e, değeri vardır. Ve yarın bir gün onunla bir sorun yaşarsan e, ne duruma düşersin bunları düşün. Ya da Ayşe ile aynı şekilde. Bunların hepsi kendinize iyi gelmek için, e, kendinizi birçok felaketten en az hasarla sıyırabilmeniz için e, gütmeniz gereken senaryolar olsun diyeyim. Tabii kimse rol yapmayın. Kimseye de yarın gidecekmiş gibi, size kazık atacakmış gibi davranmayın tabii ki. Onun terazisini arkadaşlar ayar, hani yine siz ayarlayabilirsiniz. Bunun başka bir yolu, başka bir alternatifi yok. Of, çok konuştum. yirmi bir dakika, yirmi iki dakika olmuş yine. E, gayet iyi. E, benim için e, yeterli. Benim için gayet tatminkar bir süre. Beni tatmin eden bir sürede şu anda bu sohbeti noktalıyorum. Yakın zamanda e, bu size bu A S M R videosunda bahsetmiş olduğum konuları detaylı bir şekilde açıklamak isterim. Uzun bir sohbet videosu yapmak isterim. Aslında canlı yayın yapmak istiyorum. Canlı yayında bunları konuşmak Dertlerinizi, sıkıntılarınızı dinleyeyim istiyorum. Ve burada özellikle genç, ergen, yani ergenlik çağından işte yirmi beşti ya da on beş yirmi beş yaş arası arkadaşlar beni dinliyorsa ya da otuza kadar diyeyim. Onlara e, söylemek istediğim bazı şeyler var. Hayatınızın en güzel zamanlarındasınız. Bakın on beş otuz yaş arası için söylüyorum. Yaşın otuz bir ise sen yat uyu. <laughs> Hayatınızın en güzel dönemindesiniz. Yani hayatınızdaki en muhteşem, en verimli, en hype'lı dönemdesiniz. Bu yaşlar içerisinde yapabildiğiniz her şey çok önemli ileriki süreçte. O yüzden yapabildiğiniz her şeyi bu yaşlarda yapın. Zamanınızı boş harcamayın. Ben çoğu zamanımı boş harcadım mesela. Bu konuda sizi kesinlikle temin edebilirim. Bu yaşlarınızın kıymetini bilin. Özellikle kendinizin kıymetini bilin. Anneniz, babanız, sevgiliniz, arkadaşınız, işiniz, okulunuz, bunlar ikinci planda olsun her zaman. Ama onlar tabii görmezden gelmeyin, elinizin tersine itmeyin. Öncelik her zaman kendiniz. Bırakın size egoist desinler, bırakın kendini beğenmiş ukala desinler, kim ne derse desin yani hiç umursamayın. Gerçekten. Bunlara takılmayın ve hayatınızda egoist olmanın ve ukala olmanın belirli bir seviyede tutarak tabii bunları e, size çoğu zaman fayda e, sağlayacağını göreceksiniz. Ve son olarak en önemli şey benim için hayattaki duruşunuzu asla bozmayın. Ne sanalda ne realde. Normalde karakteriniz, duruşunuz, kişiliğiniz e, nasılsa onu asla bozmayın. Kimse için değişmeyin. Kimse için kendi karakterinizi, kendi e, içinde bulunduğunuz e, yaşamı ayaklar altına sermeyin. Kimsenin, hiç kimsenin e, size söylediğine bakmayın. Hiç kimsenin e, yaptığıyla kendinizi cezalandırmayın. Allah e, zaten yapması gereken her şeyi bilir. Eğer Allah'a karşı inancınız yoksa da karma etkisi vardır arkadaşlar. Karma, hayatta yapmış olduğunuz bir kötülük size eksi puan verir. Yapmış olduğunuz bir iyilik size artı puan olarak gelir. Ve bunlar totalde sizin hayatınıza yön veren bir e, puan sistemidir bana göre. Yani karma etkisini ben böyle adlandırıyorum. Ama tabii ki Allah'a inanıyorsanız bunun adaletini, onun adaletini konuşmaya e, gerek bile yok. Evet, ben gidiyorum. Umarım iyi gelmiştir sana bu konuşma. Tamam mı? Artık yaramazlık yapma. Güzel güzel uyu şimdi. Sabah kalk, benim canımı sıkma. <laughs> Bak gerçekten ağzına karabiber sürerim. Tamam mı?
Ben Pantreyim, ben Pantreyim. Tamam mı? Gün içinde Pantreyim dediklerini unutma. Hatırla. Bye bye.